Aslanım, şirketimiz küçülmeye gidiyor. Maaşın %50 indirime girdi. Maaşın yarısını alacaksın bundan sonra.
Siz her şeyin en iyisini bilirsiniz.
Hadi aslanım, bugün nasılım? Yakışıklı mıyım, değil miyim? Beni bir öv bakayım.
Patron, bugün çok yakışıklısınız. Saçlarınız yakıyor.
Teşekkür ederim. Yalakalık da yapınca çok hoşuma gidiyor ha. Oğlum bana usta başını çağırın.
Tabii patron.
Gir. Ne oldu oğlum, çağırdın mı usta başını?
Çağırdım patron.
Patron beni çağırmışsınız. Hayırdır inşallah.
Oğlum haberin olsun. Küçülmeye gidiyoruz. Herkesin maaşından birer lira kesiyorum.
Patron ne yiyip ne içeceğiz? Zaten her şey aldı başını gidiyor.
Vallahi zor durumdayız. O benim sorunum değil, o sizin sorununuz. Bak bu kıyamda unutma. Dua et ki %50 kesmiyorum.
Elbette patron. Ben de size bir kıyak yaparım gün gelir.
Anlamadım.
Neyse anlarsınız.
Oğlum benim oğlanı çağır.
Tabii patron, çağırıyorum.
Oğlum evladım hoş geldin.
Baba hoş bulduk. Bana biraz para lazım. Paris'e gideceğim. Bana biraz para gönderir misin baba? Atar mısın hesabıma? 100 bin dolar kadar.
Oğlum 100 bin dolar nedir ki? Ben sana 200 bin dolar atayım.
Alo. Babam para yattı. Para hazır, geliyorum. Resken baba beskin ne tas gubidas. Uy gumita teles komida. Ay kasko. Oğlum jetimi hazırlayın, ben gidiyorum.
Tabii patron.
Resken prospekt
Alo, Savaş Efendi. Bir gelsene, kira konusunu konuşacağız. Hemen gel. Savaş Efendi hoş geldin. Dua et ki benim gibi bir ev sahibim var. Yoksa yanarsın.
Hoş bulduk Mustafa Efendi. Hayırdır inşallah. Ne konuşacağız?
Senin kira paranı 5 milyardan 30 milyara çıkarıyorum. Dua et ki benim gibi vicdanlı birine denk geldin.
5 milyardan 30 milyara mı çıkardın? Ulan zaten asgari ücret 11,5. Nasıl yapacağız?
O da senin sorunun. Tembellik yapma, gene de çalış.
Ya gece de çalışsam 23 milyara geliyor zaten. Nasıl yapacağız?
Dua et ki benim gibi vicdanlı bir ev sahibine denk geldin. Yoksa 50 milyar yapacaktın.
Allah razı olsun Mustafa Efendi. Neyse gün gelir ben de sana elbette.
Anlamadım.
Anlarsın anlarsın neyse.
Öpen Bank'a hoş geldiniz beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler. Ben kredi çekmek istiyordum da bana yardımcı olur musunuz?
Öpen Bank sizler için var. Biz zaten sizi öpmek için buradayız beyefendi. Hoş geldiniz.
Beyefendi ben 50 milyar kredi çekmek istiyorum. Acaba bunun faizi ne kadardır?
Bir bakalım beyefendi. Sizi nasıl öpebiliriz? Bir görelim bakalım.
Çok heyecanlandım ya. Acaba bana ne kadar faiz çıkar?
50 milyara tam 500 milyar payı çıkıyor beyefendi.
Anladım beyefendi. Gerçekten de isminiz gibi öpüyorsunuz. Teşekkür ederim.
Acaba fazla mı öptük? Ne yaptık? Adam kaçtı gitti böyle.
Lan bu müşteri nerede kaldı? Ev satacaktık adam. Hayret bir şey. Ne gelen var ne giden var ya.
Hoş geldiniz. Sizlere yardımcı olmak için buradayız. Buyurun.
Beyefendi ben 1+1 ev kiralamak için buradaydım da bana yardımcı olabilir misiniz?
Elimde çok güzel bir ev var. Size yardımcı olmak için buradayız.
Aylık ne kadar acaba kirası?
Çok şanslısınız. Arefe günü mü doğdunuz?
Hadi ya, kirası ne kadar abi?
Vallahi çok şanslısın. Yıllık 1 milyon lira.
1 milyon mu?
Hoş oğlum, adam bayıldı.
Patron geldim, ne yapayım?
Atın çöpe gitsin.